Ceofix nokta com'dan herkese selamlar. Ben Tuğba. Bu videomuzda WhatsApp sohbetlerindeki mesajları silmeden nasıl gizleyebileceğimizi anlatacağım. WhatsApp'ta sohbet pencereleri silmeden nasıl arşivlenerek gizlenir? Arşivlenerek diyorum, üzgünüm. Yazılımlar ile WhatsApp'taki sohbeti gizlenebilse bile yazılımsız olarak sohbeti gizleme diye bir seçenek şimdilik yok. Gizlemekten kasıt sadece meraklı gözlerden mesajları gizlemek olduğu için arşivlemek diyoruz. WhatsApp'ta sohbet gizlemeyi sohbet pencerelerindeki birikimden dolayı gizlemek isterseniz işte bu arşivleme yoluna gidebilirsiniz. WhatsApp sohbetleri bazen akıl karıştırıcı bir hal olabiliyor. O kadar çok kişiyle sohbet ediyoruz ki ve bu konuşma pencerelerini silmek istesek bile bazen silemiyoruz çünkü sohbet geçmişleri dursun istiyoruz. Bu sebepten dolayı da bu pencereleri arşivleyebilme imkanımız var. Arşivleyerek sadece sohbet penceresini kısaltmış oluyoruz, ortadan yok etmiş oluyoruz. İşte bu videomuzda da WhatsApp'ta biriken pencereleri arşivlemek isterseniz, silmek de istemiyorsanız nasıl yapabileceğinizi anlatacağım. WhatsApp'ı açalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada WhatsApp'ta konuştuğumuz pencereler var. Bu pencereleri gizlemek istersek, örneğin buradaki bir sohbeti seçiyorum ve bir sohbeti daha seçiyorum. Bu iki sohbeti arşivleyebiliriz ya da gizleyebiliriz. Nasıl yapıyoruz? Sohbetleri seçtikten sonra sağ üst köşede aşağı bakan bir kutucuk var arkadaşlar. Bu kutucuğa dokunuyorum ve sohbetleri arşivlemiş oluyorum. Arşivlenmiş sohbetlere yeni mesaj gelebilir arkadaşlar. WhatsApp sohbetleri arşivleme özelliği sohbetler ekranınızdan bir sohbeti gizlemenizi sağlar. Gerekirse arşivlenmiş sohbetlere daha sonra erişebiliriz. Erişmek için arşivlenmişe dokunuyorum ve gizlediğim sohbetleri görebiliyorum arkadaşlar. Sohbeti arşivleme işleminin sohbeti silmeyeceğini ve S D karta yedeklemeyeceğini de unutmayın arkadaşlar. Yani hiçbir şekilde yedek yapmıyoruz. Sohbeti de silmiş olmuyoruz. Sohbetler aslında burada arşivlenmiş olarak duruyor. İstediğimizde erişiyoruz ve arşivlenmiş sohbetlere de yeni mesaj geliyor. Yani çok böyle sır teşkil eden bir şey yok. Sadece gözümüzün önündeki kalabalıktan kurtuluyoruz. Peki arkadaşlar, diyeceksiniz ki ya ben bunları arşivledim ama artık arşivde durmasını istemiyorum. Arşivden nasıl çıkartacağım? Arşivden çıkartmak için yine bu iki sohbeti ya da bir sohbeti seçiyoruz ve seçtikten sonra üst köşede görüyorsunuz ki gene bir kutucuk belirdi. Bu sefer yukarı doğru bakıyor. Yani arşivden çıkar anlamına geliyor bu kutucuk içerisinden. Dokunuyorum. Gördüğünüz gibi bir sohbet arşivden çıkarıldı yazdı. Geri gelelim arkadaşlar. Arşivlenmiş klasörümüz duruyor. Burada üzerine dokunduğumda bir sohbeti görebiliyoruz. Bunu da çıkartalım.
Ve artık arşivlenmiş klasörü kaldırıldı. Sadece sohbet pencerelerimiz var. Peki tüm sohbetleri arşivleyebiliyor muyuz? Evet arkadaşlar, böyle bir ihtiyacınız varsa tüm sohbetleri de arşivleyebiliriz. Hemen sağ üst köşedeki üç noktaya dokunuyorum. Ayarlara dokunuyorum. Sohbetleri seçiyorum. Sohbetleri aşağıya doğru kaydırdığımda sohbet geçmişi var arkadaşlar. Sohbet geçmişine dokunuyorum ve tüm sohbetleri arşivle seçeneği var. Bu seçeneğe dokunduğumda tüm sohbetleri arşivlemek istediğinizde emin misiniz? Tamam butonuna dokunuyorum ve tüm sohbetler arşivleniyor. Kontrol edelim. Gördüğünüz gibi tüm sohbetlerimiz arşivlenmiş olarak bu klasörün içerisinde yer alıyor. Bu tüm sohbetleri tek seferde arşivden çıkartabilir miyiz? Tek tek çıkartabileceğimiz gibi hepsini beraber de arşivden çıkartabiliriz. Yine aynı yolu izliyorum. üç nokta ayarlar, sohbetler, sohbet geçmişi. Tüm sohbetleri arşivden çıkar var. Tüm sohbetleri arşivden çıkara dokunuyorum. Tüm sohbetleri arşivden çıkartmak istediğinizde emin misiniz? Tamam butonuna dokunuyorum. Gördüğünüz gibi arşivlenmiş klasörümüz artık yok. Tüm sohbetlerimiz arşivden çıkartılmış oldu. Evet arkadaşlar, daha fazla bilgi için web sayfamız w w w nokta ceofix nokta com'u ziyaret edebilirsiniz. Videomuzu eğitici öğretici bulduysanız kanalımıza abone olabilir, yorum yapabilir ve like atabilirsiniz. Videonun altındaki çan ikonuna tıklarsanız da yeni yüklediğimiz videolardan anında haberdar olabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.